Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün inanılmaz bir video ile karşınızdayız. İnşallah inanılmaz olacak bizim için. Saat şu anda gecenin ikisi ve e, FIFA Online dörtte paket açılımı yapacağım. Gerçekten çok sinirliyim. Sebebi şu. E, arkadaşlar e, yani kaç hangi şeydeyim şu anda onu da bir göstereyim sizlere. E, şöyle bir kontrol edelim. E, takımlar çok güçlü gelmeye başladı, rakipler. Şu anda Pro üçteyim. Pro üçte maçları yaptım. Son maçımda bir puan aldım ve Pro üçte ligden düşmedim. Şimdi de ilk maçım yenilgi. Yüzlük Falcao gördüm ya. Yüzlük Falcao var adamda. Seedorf'lar var, Ronaldinho'lar var. Bizim kadromuzda da hemen şöyle kontrol edelim. Abi nasıl bir nasıl bir şeyse artık. Bendeki oyuncular Fernandes, Martial, Son, Son Heung-min var. Bakasetas ki takımın en iyisi Bakasetas, doksan yedi gen şu anda. doksan bir Castro var, doksan altı Savanier var ki gerçekten bu da çok iyi. Onun dışında Herrero var, Cannavaro falan var ama arkadaşlar yüzlük müzlük adamları olanlar var. Benim bunlardan yok. Paket açılımını bekletiyordum ama artık paket açılımını bekletmelik herhangi bir şey kalmadı. Çünkü artık takımımın güçlenmesi gerekiyor. FIFA Online dört videolarına sardım. E-futbol çıkana kadar. Bu tarz videoların devamı için, paket açılımları için süper beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmuyorsunuz. Hemen öğeler kısmına giriyorum. Bu arada on iki bin altı yüz jetonum var. Hiç bok alamıyorum transferden. Yapacak bir şey yok. Sadece oyuncuları açacağım. Şimdi öncelikle şu dört tane silver var. Sırayla bütün takımı tek tek açacağız. Uzun bir video olabilir. Adama Traore. Oo. Aç bir tane daha. İbrahimovic gel. Efekti göstermesi için çıkıp girmem lazım. Aç bir tane daha. Ha üst, en üstteki Kramaric, bir tane daha aç. Adama Traore iş yapar. Güzel. Tamam. Güzel oldu. Şimdi seksen iki gen var. Bu bir tane aç. Sen kimsin ya? Aha! Güzel biri geliyor. Lapdrop. Kimdir bu? seksen altı, seksen dört hız. Tamam, iş yapar. Bir tane daha açtık. Royo. Hadi bir tane daha. Hadi oğlum be.
Brehme. Adamlardaki, adamlardaki ikon sayısını görüyorsunuz değil mi? Brehme geldi. Yani hızı seksen beş. Ben bekleri de çıkarıyorum. Sol kanat bek oynayabiliyor. Ee, orada Alex Telles var. İş yapar mı yapar. Gel bir tane daha be. Larsson, Santrafor. Adamlardaki ikon sayısına bak ya. Bir tane daha aç. Hadi, hadi bismillah be. Fantastik Kun Agüero ama işte seksen rating abi. Yani bu kayıt ne oluyor bu arada? Bunları satma bilmem ne falan durumları var tabi. Onları videonun sonunda şey yaparız. Hemen şuradan taraftar memnun, taraftar memnun. Yine öğeler kısmına giriyoruz. Şimdi bu seksen üç ve üstgen. O yüzden bunu, bunu en sona bırakacağım. Bir tane Hacı'yı çok istiyorum ya. Adamların Instagram adresine bile yazdım. Hacı'yı verin bana diye. Bir tane Hacı istiyorum ya. Adan geldi. Merih Demiral ama iş yapmaz ya. yetmiş rating. İsmail'i. Bailey bende var zaten. Willian hız yetmiş bir abi. Evet bu kart. Aha. Ne? Dandik paketten Neymar. Abo. Kesinlikle iş yapar. dokuz yüz yetmiş iki bin fiyatı varmış. Oha seksen üç yüz seksen. Şu kartı bile adamın iş yapıyor ya. E güzel oldu. Neymar'ımızı da aldık. Güzel. Şimdi live futbolcu diyor bir dakika. Live ne oluyor bir bakalım. Live boktan oluyor. Aç bir daha. Bir daha aç. Bunlar hakikaten bokmuş ya. Bunlar bokunmuş yani arkadaşlar. Bu başka bir şey değil. Şimdi Neymar'ı aldık. Şimdi iki tane gen şey var. Bir saniye. Diziliş dedik. Bizim bir tane forvete ihtiyacımız var. Bakasetas'ı oraya koyuyorum ama Bakasetas burada doksan üç oynuyor. Ama tabii asıl mevkisi bu. Şimdi şöyle gene göre bir ayarlayacağız. Gene göre ayarlatmıyor. Onları kadroya almadık daha. Ha, bireysel takım, soyunma odası hedefler. Tamam neyse ya. Bakalım iyi birileri gelsin de.
Bundan açıyorum. Şimdi beklenti yüksek. Hadi. yedi numara. Shevchenko. Andriy Shevchenko geldi. yedi yüz seksen iki bin ortalama fiyatı var. Hız seksen iki. Ya forvete Ruby Fowler'ım var. Fowler'dansa mesela e, Bakasetas'ı geri çekip Fowler'ı oraya koyabilirim. Bir tane daha aç diyelim. Hadi. Cannavaro. E, var bende bu. Cannavaro geldi. seksen iki rating. Birbirine basma falan var mı? Yorumları lütfen yazın. Şimdi oyuncu paketi üç tane oyuncum kaldı. Ve bunlar kulüp starları arkadaşlar. seksen üç gen ve üzeri verecek üçünü de. Bu gerçek anlamda çok önemli. Hadi. Rafael. iki milyon iki yüz. Ya kötü bir kart değil ama hız doksan, pas seksen bir, savunma seksen beş. Sağ bekte Kaysara var. Ee, ama bunu tabii ki de alabilirim. Türk İş Kulüp starlarından geldi bu arada. Rafael. Bir daha basacağım. Perotti geldi. beş yüz doksan yedi bin, hız seksen altı. Bu arada Türkiye Ligi'nde oynayan oyuncular geliyor. Ama yani ne bileyim bir Falcao Malcao, millette yüzlük Falcao var ya. Top sürme seksen yedi. Yani iş görür mü? Solda Neymar da çıktı. Hadi ver. Ver. Enkudu! Enkudu! <laughs> Hız doksan dokuz. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Şimdi bir dakika. Ee, e, e, şimdi e, İbrahimovic'i satışa gönder. İbrakadabra'yı satalım. Kramaric var. Adama Traore kesinlikle taşıyacağım onu takıma. Ee, tabii ki Larsson Santrfor denemem lazım bu arada. Yani bunları deneyeceğim ki hangi oyuncular iyi, hangi oyuncular kötü vesaire bir bakalım. Brahim kalacak tabii ki de takımda. Zaten yukarıdan az çok e, fiyatlarından anlaşılıyor. Şimdi Cannavaro geldi, Perotti geldi, Shevchenko geldi. Shevchenko'yu da taşı. E, Perotti'yi de taşı.
Bu şu anda doldu. Ha. Hmm. Şimdi bir dakika. Evet evet. Bunlardan para eden de yok. Cannavaro satmayacağım. Belki e, birbirine basma falan varsa Cannavaro var çünkü Shevchenko'yu falan alamıyorum. Yerler dolduğu için. Peki bu yerler doldu ama. Mesela şunları taşı. Şuradan yer açalım. Abi bak yemin. Neyse bunlarla sizin vaktinizi almayın. Kadronun son haliyle karşınızda olacağım. Evet kardeşlerim, şimdi kadroyla karşınızdayım. Kalede Schmeichel'ım oldu. E, biliyorsunuz Fernando Hierro ve e, Cannavaro zaten bende mevcut. Bu arada Cannavaro'ları birbirine bastım. Hiçbir bok olmadı. Yükselme şansı sıfır oldu. E, bilmiyorum beş altı tane mi böyle oyuncu basmak gerekiyor, anlamadım. Sağ beke Rafael'i koydum. Biliyorsunuz burada e, hemen şöyle aşağı doğru indiğimizde kim vardı? Kaysara vardı. Kaysara bu arada seksen sekizlikmiş ama e, hani Rafael yeni gel- geldi diye bir Rafael'i denemek için Rafael'i aldım ama eğer çok fazla memnun kalmazsam e, yine Kaysara'ya tercih edeceğim. Brehme'yi sola koydum ki Alex Telles vardı orada. Gerçekten bek anlamında Alex Telles yetmiş altı rating olduğu için çok çok üste çıkmış oldu. Bakasetas burada duruyor. Bakasetas'ı S F koyuyordum. Onu geri getirdim. Savaiinaea, Castro ve Bakasetas'ın önünde ilk önce Shevchenko'yu deneyeceğim. N'Koudou sol taraftaki bir maç kesinlikle oynayacağım N'Koudou'yla. Hatta bir maç yapacağım, onun da videosunu atacağım. E, Son Heung-min seksen beş ratingde burada. Neymar'ları falan yedeğe aldım. Burada görüyorsunuz Neymar var, Martial var. İlk maçımızda onları bir deneyeceğiz. İlk Yılmaz, Cem Yıl-, ilk, <laughs> ilk rakip Cem Yılmaz geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, iki beraberliğin üstüne iki galibiyet almış ama baktığımızda o da çok aman aman böyle ağım şağım oynamamış. Ve Neymar kadroda, Perotti kadroda, N'Koudou kadroda. Bakalım neler yapacaklar. Rakibin kadrosunda görüyoruz. Abi baksana doksan dörtlük Thiago Pinto'lar falan var. Rafael'i doksan ikiye çıkarmış o. Dözari falan var. Bakalım nasıl maç olacak. Hayır. Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorsun ya? Orada kaymak ne öyle ya? Vur!
Bu hata gol geçebilselerdi yakalayacak.
Senin ben Shevchenko diye aldık takıma. Hadi N'Koudou. Vur!
Vuruşunu yaptı.
Ya böyle bir şut yok ama ya.
Kaleci topu alıyor.
Arkadaşlar demek ki takımla ya da oyuncularla olmuyormuş.
bir sıfırlık skorla zor da olsa galip.
Yapacak bir şey yok. Elimizden bu kadar geliyor. Bugünkü video bu kadar da hoşçakalın.